Merhabalar, ben Buket Çağrıcı. iki bin on yılında Renga Dizayn ailesi olarak duvar kağıdı sektöründe Antalya'da on yıl boyunca bir hizmet vermeye başladık. Bu on yıldan sonra Renga Dizayn ailesi artık İstanbul'da sizlere, yani Türkiye'nin her yerine hizmet vermektedir. Ürünlerimiz sizlerin de tabii ki en çok tercih ettiği vinil duvar kağıtlarımız var. Vinil duvar kağıtları elyaf tabanlı ve kağıt tabanlı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tabii ki ölçülerde de beş metrekarelik, on metrekarelik, on altı metrekarelik de olarak bulunmaktadır. Renk ve çeşitleri çok fazla. Genelde ev yerlerinde, iş yerlerinde çok fazla, eee, çeşitlerimiz bulunmakta. Tekstil duvar kağıtlarımız var. Tekstil duvar kağıtlarını da otel koridorlarında, ıslak zeminlerinde ve odalarda kullanmaktayız. Son zamanlarda en çok kullanılan, daha çok tercih edilen, e, sizlerin üç D diye adlandırdıkları, aslında bizim derinlikli görsel olarak, e, adlandırdığımız görselli duvar kağıtları var. E, tabii ki çok keyifli çalışmalar bunlar da. İsteğinize göre sizin evinizde, yaşam alanınızda, istediğiniz duvara, istediğiniz ölçüde gerçekleştiriyoruz bunları. Renga Dizayn tabii ki lokomotif ürünü duvar kağıdı. Bunun yanı sıra da dekorasyonla alakalı birçok şekilde sizlere hizmet veriyoruz. Duvar kağıdı yapılırken nelere dikkat etmeliyiz? İşte en önemli konu da bu zaten. Bizler için en çok duvar kağıdı yapacak olacağımız duvarın zemini çok önemli. Zemin ne kadar iyi olursa duvar kağıdımızda o kadar profesyonelce bir şekilde duvarınızı uygulayabiliriz. Tabii ki zemin uygun değilse bunlarla ilgili sizi ekiplerimize yönlendiriyoruz. Ekiplerimiz işlemlerini bitirdikten sonra duvar kağıdını çok güzel bir şekilde ekiplerimiz evlerinize, yaşam alanlarınıza uyguluyor. Bu sektörde on yıldır hizmet veren bir kişi olarak bence duvar kağıdının bir trendi yok. Çünkü yaşam alanındaki ürünler, daha doğrusu dekorasyonunuz bizler için en önemli nokta. Genelde tamamen duvar kağıdı duvarları tercih ediyorsanız gri tonlamalarında veya kahverengi tonlamalarında hasır dokular, küçük dokular tercih ediliyor. Buradan bir örnek göstermem gerekecek olursa bu şekilde kahverengi tonunda bir hasır doku en çok tercih edilen ürünlerimiz. Tabii ki de desenli duvar kağıdı isteyenler de var. Bunları genelde kombinli yapıyoruz. Salonumuzda e, aynanın arkasındaki bir duvara desenli bir çalışma yapıp geri kalan alanı düz, küçük dokulu bir kağıtla da tamamlayabiliriz. Tamamen yaşam alanınızdaki ürünlere ve işte perde, halı, koltuk renklerine uygun bir şekilde duvar kağıdı seçmekteyiz.
Sizlerden en çok gelen sorulardan biri de bu. Duvar kağıdı temizliği gerçekten çok önemli. Duvar kağıdınızı uzun yıllar kullanmak istiyorsanız nemli bir bezle çok kuvvet uygulamadan, yani çok bastırmadan e, deterjanlı bir bezle silebilirsiniz. Bunu ayda bir, iki ayda bir deneyebilirsiniz. Bu kadar kolay temizliği. Renga Design ailesine, yani bizlere ulaşmanız aslında çok kolay. Sosyal medya ağlarından, Instagram, Facebook'tan mesaj gönderebilirsiniz. Orada yazılı olan web sayfamızdan mail atabilirsiniz. İletişim numaralarımız da orada tamamen mevcuttur. Bizlere ulaşmanız çok kolay.